Müthiş bir eğitim veriyoruz. Canlı. Katılın yani. Böyle olmaz. Evet. Her şeyini bilirsiniz hissenin. Hissenin her şeyini. Ötesini berisini bilirsiniz. Kimseyle de işiniz olmaz. Kendiniz yaparsınız analizini. Şimdi VESTL hissesi. VESTL hissesi şöyle grafiği bir açalım, karşımıza alalım. Ne gözüküyor? Daha önceden hedef görmüş. Şimdi tepkisini yapıyor. Şimdi bu hedef görmüş bu hisse. Şimdi endeks filan iyi. Endeks farkını yapıyor. Tekrar yukarı atıyorlar. Görünüyor. Bir bakalım trendinin üstünde bak. Yani olması gereken trendinin üstünde hisse şu anda. Bir dolar bazında inceleyelim bakalım yabancı gözüyle nasıl gözüküyor. Çok ucuz bir hisse değil yani. Niye gitmiyor diyorsun ya. Niye gitmiyor? Ucuz değil hisse. Ucuz hisse gider yani. Şimdi değerinde hisse. Şu ortamda değerindeki hisse bile gitmiyor ki. Bak hisse zaten dolar karşısında düşüyor yani. Dolar karşısında kaybettiriyor. Niye? Ucuz değilmiş çünkü. Bu pahalıymış bir ara. Çok daha da pahalıymış. Şimdi hala ucuz değil bak. Ya ucuz da çok ucuz değil. Yani çok ucuz olmadan da gitmiyor hisseler arkadaşlar. Hisseler iyice iyice aşağı diplere getiriyorlar. Öldürüyorlar hisseleri. Ondan sonra götürüyorlar. Yani siz biliyorsunuz yani bunu. Şimdi ne diyor bu hisse? Buralarda dalgalanabilir diyor. Bir yere gitmesini bekleme. Buralarda dalgalanabilir. Yeni de yukarı yükselmiş bakın dolar karşısında. Aşağıda da hala riskli seviyesi var. Yani bu hisse bir BSA indikatörden de kontrol edeyim. Emin olalım. Evet, bu hisse çok pahalı bir hisse değil. Ama çok ucuz bir hisse de değil. Ya toplanabilecek vaziyete gelmiş arkadaşlar. Artık bundan sonra toplanır. Yani bundan sonra toplanır bu hisse. O da acele etmeden. Niye? Çünkü aşağıda hala kayabileceği seviyesi var. Yani altı destek %10. %10'un altında hala %20, %30 riski var. Yani endeksin başına bir şey gelsin direkt bu hisse etkilenir. Şimdi yeni alacaksanız ben bu hisse yeni toplanır diyebilirim. Yani daha şimdi buradan alınır mı? Alınır. Buradan başlangıç için alınır. %30 düşecekmiş gibi toplanır. Zaten %10 altında desteği var. Oraya kadar mutlaka para ayrılması gerekir. Yapacağı yükseliş arkadaşlar %10. Direnci var. Onun üstünde fitili var. Yani %20, %30 da yukarı fitil yapabilir gözüküyor. Yani şuradaki hareketlerin benzerini yapacak gözüküyor. Bir yere gideceğim demiyor. Bir süre daha buralarda oyalanacak. Niye? Arkadaşlar bu zaten bir yere gitmiş. Az önce de söyledim ya, gitmiş bu. Yeni gitmiş. Şimdi bu yol yorgunu, bunu hemen götürmeyebilirler yani. Ha ben orta uzun vade bekliyorum diyorsan tamam topla o zaman sen burada düşecekmiş gibi %30 daha kaybettirecekmiş gibi topla. Buradan da al. Ondan sonra bekle, bu gider. Ama ne zaman işte? Seneye de gidebilir yani. 6 ay sonra da gidebilir. Ama yarın gitmez yani. Onu söyleyeyim.
Şimdi sen bu hisseyi alıp niye gitmez diyorsun. İşte bak açıklamasını yaptım ben sana. Niye gitmez, niye bekletiyor? Çünkü sen yanlış hisseyi yanlış yerden almışsın. Muhtemelen de zirvelerinden aldın. Şimdi gelelim ana konumuza. Endeks falan değil ya. Endeksten dolayı hissenin %30'a kadar yukarıda zorlayabileceği yeri var. 80. Bir de orada endeks farkı olabilir belki 100. Bunlar beklenir. Beklenti içerisinde olabilirsin. Fakat ne dedik? Maliyeti düşük olanlar varsa onların bir şey yapmasına gerek yok. Onlar tutsun. Ne bileyim maliyetiniz 50 liraysa, 50 lira civarındaysa siz tutun. Tutun 100 liraya falan bir ara gidecek bu endeks düzelsin. O kadar ama şu anda başka bir şey gözükmüyor. Çünkü daha önce gitmiş. Düzeltme yapmış. Şimdi endeksle birlikte o kadar gidebilir. Ki güvenilir seviyesi şu anda 80'ler civarı. Yani 80'lerde tekrar takılabilir yani. 100 liraya gitmeden önce 80'lerde bir daha böyle bir sıkıntı çıkartabilir. Onu da dikkate alın yani. Evet. 80'ler şimdilik en yakın direnci. Ama 100 liraya kadar da ne dedik? Endeks farkı yapabilir. Peki aşağıda neyi var? 50 lirası var. 50 liranın altında da 40 liraya kayma ihtimali var. Oraların önlemini alacaksınız. Yazalım. Daha iyi anlaşılır. Hemen yazalım. Arkadaşlar VESTL hissesi. Bir saniye. Bakın diyor ki önceden aldıysanız maliyetiniz ucuzsa hani 50 lira civarındaysa sizin bir şey yapmanıza gerek yok diyor. 80 lirası var hissenin, bir ara görecek. Bir arada endeks iyi olursa, hani endeksin iyi zamanla denk gelirse 100 liraya kadar da potansiyeli var diyor. Bu kadar diyor şimdilik yakın zaman için bunlar olabilir. Hani çok yakın da değil yani, onu da söyleyeyim de yakın zaman diyebiliriz. Eğer ben orta uzun vadeli alacağım, bekleteceğim diyorsan sen toplaman lazım. Biraz zamanı var ama toplayabilirsin işte, tam zamanı, toplama zamanı. Nereden alınır? 50 liralardan. Buradan alırsan 50 liradan alırsın. 40 liraya kadar da toplarsın. Hatta 40'ın altına da 35'e de para ayırsan fena olmaz. 40-35 arası. Çünkü orada fitili de var. 40'ın biraz altına kayabilir. 38'e kayar. 39'a kayar. 35'e kayar. 40-35 arası diyelim. Evet. Yani bu ise şu anda 40-80 bandında. Kötü endekste. İyi endekste 50-100 bandında arkadaşlar. Anladınız mı? Burada endeks farkı var işte. Endeks burada, endeks faktörü burada devreye giriyor. Endeks baktınız %10 düştü. O zaman bu hisseyi sen 40-50 bandı, 40-80 bandında düşüneceksin. Yani fazlasını beklemeyeceksin. Ama endeks yukarı attı, yükseldi işte 9000'e gitti, 10.000'e gitti. O zaman tamam 50-100 bandında bu hisse. Çünkü niye? Piyasalar yükseldi. Evet, olay bu. Mantık bu.